<laughs> Ben ne yapıyor abla? <laughs> Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın ya. Çok tatlı.
Kapatabiliriz.
Arkadaşlar kapat bakalım bir ama arkadaşlara doğru dürüst göstermiyorsun kızım. Arkadaşlara göstereceksin. Arkadaşlar bir görecek senin babuşunu.
Ben ilk başta bunu açmak istiyorum.
Hadi sen.
Şunu açmak istiyorum.
Evet. Aa, arkadaşlar evet arkadaşlar söylemedik.
Ben onu açmak istiyorum.
İlk önce arkadaşlara merhaba deyin ama böyle olmaz.
Bakalım ben.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz
Merhaba. Arkadaşlar bugün biz bakın burada bir sürü paketlerimiz, hediyelerimiz var. Bunlar kimden geldi? Tabii ki de Noel Baba'dan geldi.
ilk başta bunu açabilir miyiz artık?
Arkadaşlar ne yaptık biz? Benim kızım ne?
Kaç gün durduk ya. Hmm.
Benim biz ne yaptık? Ponçik burada su içiyormuş. Ben de diyorum o su sesi nereden geliyor?
Ne güzel bakın.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi yurt
Alara tala.
Ben, ben bakayım.
dışında işte yani Almanya'da yaşıyoruz biliyorsunuz.
İçine bakma da. İçine bakmayacağım.
Burada her sene ayın altısında, on ikinci ayın altısında ne oldu?
Ben ne değil? Ama ya, ver ya.
Noel babamız geliyor. Ne yapıyoruz oğlum? Bir gün önceden çizmemizi silip kapının önüne koyuyoruz değil mi oğlum?
Hı.
Sonra ayın altısına kalktığımızda da Noel Baba çizmelerimize böyle güzel bir hediyeler getirip bırakmış gitmiş oluyor.
Açıyoruz.
Açacağız o kızım. Bilmiyorum arkadaşlar, bir göstermek istiyorum ama ya. Şunu bir aç, güzelce bir gö- baksınlar bir, çok tatlı.
Anne.
Bakın arkadaşlar. Kulaklara bakın, uçuyor. <laughs> Tap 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 tap. Niye kızıyorsun sen ablaya?
Böyle yapmasın ya.
Bozulur mu?
Evet.
Yapma ablası, bozulmasın. Benim oğlum çok sevdi.
Bir de koy şimdi.
Ama çok tatlı değil mi oğluşum? Hadi bakalım. O şarkısını söylesin istiyorsanız biz hediyelerimizi açacağız şimdi.
Kapatayım mı?
Aa arkadaşlar bakın burada ne var?
Ben yaptım.
Alara'nın kendinden kendi yaptığı bir Noel ağacı var. Yanına da paket yapmış kendi. <laughs> Buralarda iki şeker asmış arkadaşlar.
Şaka mı anne?
Evet, şekerleme değil mi onlar?
Şeker gerek onlar.
Şekerleme değil mi kızım?
Tamam. Ay.
Şekerleme. Nasıl yapmış yeni yıl ağacını? Arkadaşlar beğenirseniz lütfen bizi e, mesajlarda, Instagram'larda, Instagram üzerinden, e-mail üzerinden yazabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi Noel Baba neler getirmiş, bir paketlerimizi açalım.
İlk başta bunu açalım ikimiz.
Tamam, açalım bakalım.
Burada ne yazıyor okuyayım. Der Nikolaus grüßt. Alara Talha schön artık bleiben diyor.
<laughs> Gördün mü?
Yeter ya.
Uslu durun, tamam mı?
Açalım.
Hadi beraber açın bakalım. Ha, Tofi de getirmiş.
O zaman oyunun. Bekle.
Aynen açan değil.
Ay ne getirmiş şimdi ona?
Aa, baba ne getirdi?
Evet, in in in.
Bakayım ben bakayım. Talha bak. Noel Baba neler getirmiş
Bunu
Marshall,
oğlum?
yumurtayı ver.
ben de yumurtayı da vereceğiz dur.
Ne getirmiş oğlum? Ne getirmiş?
Bu senin, bu benim.
Açalım mı?
Bu da birisi senin birisi Talha'nın.
Nein, şimdi değil.
That's mine.
Talha.
Meins.
O ne? Cam herhalde değil mi? Dikkat et tamam mı oğlum?
Aa, tamam, bu aslında bunun sen olsun. Bu benim olsun.
O ablanın mı olsun?
Ne ikimizin?
Anne.
Çok güzel. Hadi bakalım bu paketten o çıktı. Noel
Bunlar benim.
İlk başta bunu açalım.
Babamıza çok teşekkür ediyoruz. Hayır açmayalım. İlk önce bir paketlerimizi şey yapalım.
En son.
Al onu abla açsın. Sen de bunu aç bakalım.
Bu kimin? Bu kimin?
Bilmiyorum ki Noel Baba koymuş gitmiş. Açın bakalım içinde ne var.
Aa, lokum.
Aa, lokum getirmiş ikinize de.
Açalım mı?
Nein.
Bakalım nasıl bir lokum?
Renkli lokum.
Böyle.
Aa, Alara çikolatası.
Hmm. Çikolata getirmiş.
Ben...
Evet.
Alara çikolatası.
Evet. Doğru. Alara'ya göre getirmiş arkadaşlar.
Haribo.
Bildiğiniz gibi kızımla ben laktozsuz yemek
Bu
Bu da benim.
zorundayız.
senin
O yüzden bize getirmiş.
Bu da benim olacak.
için.
Mandalina, vitamin getirmiş.
Bu da benim olacak.
Onlar senin kızım. Onlar Noel Baba sana getirmiş.
Bakayım içine bakayım ben bir tane.
Efendim?
İçine bakabilir miyim bir tane onun?
Mandalina.
Bak oğlum bak. Şunu kenara çekeyim ben.
Ay.
Çikolatalar düşüyor. Bir sürü şeyler getirmiş Noel babaları. Arkadaşlar burada bir çizmeyle ve bu kaldı.
Anne, şimdi canım çekti ya. Bir tane yiyebilir miyim?
Bu kimin? A benim diyor.
Evet yiyeceğiz onlardan, evet.
Tane bu senin.
Tane onu sana getirmiş, ablaya da çizme getirmiş.
Açayım mı? Bunu aç, bunu aç. Bunu sonra açacağız.
Aç istersen bak bakalım içinde neler var. Arkadaşlara bir göster, yine yersin oğlum.
Bir tane bu var.
O ne?
Bir tane de bu var.
O gerçek mi?
Evet.
Suya koyunca belki çıkar mı yaprakları?
No baba.
Değil mi? Gerçek kızım. Gerçekten. Noel babası ne getirmişsin
No baba çikolatası.
Hayır bekle, böyle açacağız.
sen? Noel babası neler getirmiş neler?
Ben bu tane bundan yiyebilir miyim şimdi?
Evet oğlum evet, aç da ye bakalım.
Hayır.
İçinde Haribo mu var? Bakalım Noel babası neler getirmişsin. Çok teşekkür ederiz. Noel babası bir sürü şeyler getirmiş arkadaşlar.
Ben bunu açamıyorum ya.
Dediğim gibi ayın altısından bir önceki gece çizmeleri dışarı koyuyoruz.
Siz açar mısınız bir?
Noel babası böyle güzel çikolatalar, şekerler, paketler koyup gidiyor arkadaşlar. Açayım mı oğlum? Benim oğlum açamıyormuş.
Uh.
Tut bakalım.
Anneciğim çıktı papuç.
Tuttum.
Papuç mu çıktı arkadaşlar? Papucunu çıkarmış.
Bunu ben de çorba giyinmeye
<laughs>
Noel Baba üşüyecek şimdi.
çalışacağım.
Papuçlarını çıkarmış Noel Baba'nın. Ben de açayım sana. Sen de bir al, al vereyim. Ben seni istersen vereyim mi ağzına? Elin
Ben
Giydim mi
batmasın.
vereyim.
anne?
Ben kendim alayım.
Tamam oğlum.
Giydim.
Woohoo! Pabucu benim olacak.
Hı, buradan alabilirsin. Dur bir dakika ben basayım.
Bu kimin? Aslan. Bitti.
Bir saniye. Sevdin mi Noel Baba'nın getirdiklerini?
Açayım yiyeyim mi?
Ne kadar güzel şeyler getirmiş arkadaşlar.
Bir deneyeyim mi?
Bir sürü çikolatalar, şekerler, lokumlar bile getirmiş değil mi oğlum?
Bunu açayım mı?
Aç bir tane. Aç da bakalım içinden neler çıkacak hadi.
Ben de açayım. Ben hiç elimi vurmadan açıyorum bile şimdiden.
Bakalım kime ne çıkacak. Şunları kenara çekelim.
Ana pasta bu çıktı. Tavuk papagay.
Ne çıktı sana? Ne çıktı kızım?
Papagay. Papagay.
Papagay mı? Hadi bir yap da gösterelim.
Boya papagay.
Aa, boyama papagay.
Boya.
Papağan. Kızıma papağan çıkmış arkadaşlar.
Ben bilmiyorum.
Sana ne çıktı aşkım? Açıldı mı? Ben yardımcı olayım mı sana?
Sağ oldu la bu.
Ben açayım mı sana?
Hı hı.
Açamazsın öyle, getir götür. Kazağını açmaya çalışıyor aşkım benim. Dile bak. <laughs> Dilini yesin annesini.
Şunu biraz da gireyim de.
Papağancık benim. Ben de bunu açayım.
Al bakalım, ben açtım biraz şöyle kenarından.
Ben bunu açacağım.
Neymiş? Çıkar bakalım. Şunu çekelim şuradan.
İsteyen var mı?
Sana Talha'ya değişik bir şey çıktı ablası.
Kendi kartlar nerede
Al
Ne çıkmış
varmış?
bakalım.
olabilir? Ablası sen yardımcı olacak mısın? Yapar mısınız beraber?
Wow.
Neymiş o?
Güzel bir şey. Bana niye çıkmıyor?
Oo, güzele benziyor.
Güzel.
Çok güzel bir şeyler çıktı. Hadi yap da bakalım görelim.
Ben mi?
Neymiş o? Evet. Yapabilir misin?
Yapalım.
Ben yardımcı olmadan. Arkadaşlar şuradan da bir tane şeker ben hemen kaçırayım.
Hello.
Söyle ne oldu? Bir şey olmadı. Ben hiçbir şey yapmadım değil mi arkadaşlar?
Polis arıyorum. Alo. Polis.
Hmm.
Lütfen gelin çabuk. Hırsız burada.
<laughs> Aman Allah'ım, bu çok eşkiymiş.
Gerçek mi?
Hı?
Normal koda.
Bana eşki geldi. Şu.
Ben mavi alacağım.
Hmm. Ben bunu açıyorum efendim.
Hı hı. Yapabildin mi oyuncağını? Yapamadın mı? <laughs> Şekere de aldık arkadaşlar. <laughs>
Hmm.
Hmm.
Bakalım ablası yapabilecek mi arkadaşlar? Ya da yardıma ihtiyaç duyacak mı?
Böyle bir kuşmuş. Bitti.
Bakabilir miyiz?
Hmm.
Aa evet, bunu atıyorsun arkadan, bunun şey izleri kalıyor herhalde, doğru. Arkadaşlar kime benziyor? Alara mı Talha mı? <laughs>
Uçuyor.
Ay çok güzel.
Uçuyor.
Kağıdına bakabilir miyim bebeğim? Bakın arkadaşlar. Bu şekilde evet atıyorsun, o böyle uçuyor.
Ben lokum yiyeceğim. Ben bundan yiyeceğim. Ben vallahi bunu yemek istiyorum.
Diğer seninki neydi bebeğim? Onun kağıdı nerede?
Ben renkim yaptım, bu böyle tek. Su yapınca mesela.
Ha, suya batırıp şey boyama işi yapıyorsun, doğru.
Evet. Evet.
Nasıl, beğendiniz mi?
Ben çok beğendim. Mandalina yiyeceğim.
Noel babamıza çok çok teşekkür ederiz değil mi?
Evet.
Bir tane de Almanca söyleyelim isterseniz.
Evet.
Noel babamız da iyice anlasın. Wir danken unserem Nikolaus ganz von Herzen. Sehr, sehr lieben Dank, Herr Nikolaus, für die ganzen Geschenke und Schokoladen.
Mama helfe mir da nicht. Das.
Ich helfe das.
Anneciğim açar mısın mandalina?
Mandalin de benim kızım istiyor.
Isırayım mı?
Isırma, öyle yenmez kabuklu. Güzel mi Talha? Bunlar da lokum.
Okuma açar mısın?
Loki. Sebahat. Gördün mü? Çok güzel. Noel Baba bu sene ne kadar düşünmüş bize.
Bakalım Noel Baba ağacından mı getirmiş? Deneyelim. Nereden getirmiş?
Noel Baba mandalina ağacından mı getirmiş, kendi ağacından? Acaba Talha? Onun neyi var? Büyük bir bahçesi mi var yoksa?
Ama bahçede mandalina büyümez ki.
Var mı oğlum?
Ama büyüyemez ki.
Mandalina nerede büyür kızım?
Hem güneş havada, sıcak havada.
Güneş ve sıcakta.
Ama bu Noel Baba sıcakta oturmuyor.
Ama mandalinalar bu, bu mevsimde çok çıkıyor kızım.
Geziye mi geç?
Yani
Yoksa Noel Baba sipariş mi etti?
Noel Baba sipariş mi etti? Arkadaşlar Noel Baba'nın sipariş ettiğini duyduysanız lütfen mesajlara yazın, bizle paylaşın, olur mu? <laughs> Evet arkadaşlar, bizim böyle çok güzel bir sürprizler gelmiş. Onları sizinle de paylaşmak istedik. Bir dahaki videomuzda ya oyun veya herhangi bir şey yapalım aşkım artık. Ne yapsak acaba? Challenge mi yapsak?
Oyun.
Oyun mu yapsak?
Evde bir sürü oyun var.
Şakalar mı yapsak?
Oyun daha çekemedik onları.
Evet, bir sürü oyunlar bekliyor. Daha bir fırsatımız olmuyor arkadaşlar. Gerçekten Almanya'da, Almanya gibi bir yerde yaşa, yaşayınca biraz bu tür şeyler gerçekten biraz zor oluyor.
YouTube gelip bitecek daha.
Yani bak, vakit pek bulamıyorum daha doğrusu. Alara okula gidip geliyor. Benim oğlum kreşe gidiyor.
Dene.
Geliyorsunuz. He, bana mı veriyorsun?
Hmm.
Teşekkür ederim. Bana verdi benim kızım.
Hmm. Çekirdek.
Ama şunu bir sileyim de.
Hmm.
Yapmayayım dedim.
Hmm.
Aman Allah'ım, çok tatlıymış.
Kocaman çekirdek.
Hmm.
Hmm.
Lokumları ver.
Noel Baba bunu bahçesinden getirmiştir kesin.
Hmm.
Müşterileri yardım etmiştir. <laughs>
Nasıl ettiysen.
Senin bu yeni yıl ağacın da var ya, çok harika bir şey olmuş. Küçücük bir şey, bir de lamba dolamış ona arkadaşlar. Bir de paket yapmış yanına.
Lokum isteyen var mı?
Ben sonra alırım.
Aa.
Hadi bakalım, gel bakalım arkadaşlara bir bay bay yapalım. Bu videomuzu böyle paylaştık.
Al bu senin. Bak aç bakalım ne?
Bir aç da bir arkadaşlara bunu da göster, göster ondan sonra kapatalım, hadi bakalım.
Ben açayım. Dur seni en sevdiğim renginden vereyim. Böyle en sevdiğim lokumlardan.
Aferin benim oğluşum, başardı yalnız açmaya. Aferin benim aşkıma.
Aa bu ne? Çıktı. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum.
Benim oğluşum arkadaşlar maalesef bu artık e, Noel tatiline kadar evde benim oğluşum. Çünkü neden arkadaşlar, bugün biz mesaj aldık. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Maalesef koronadan dolayı şu an evde duracağız.
Yuvaya gidemedim.
Bugün gittin ama.
Bayağı kocaman oluyor.
Aman Allah'ım, ne kadar büyük bir lokummuş bu böyle. Noel Baba, bunları sen kendin mi yaptın acaba? Hadi bakalım. Bugünlük biz bu hediyelerimizi göstermek istedik arkadaşlara. Noel Baba bir sürü hediyeler koymuş çünkü arkadaşlar kapının önüne. Sabah açtık, baktık ki gerçekten şok olduk. İçeriye aldık, onu da videoya çekmek istedim ama o şey, o, o saatte pek e, yetiştiremedim.
Virüsten.
Çünkü ta Alara okula yetişmek zorundaydı. Talha da kreşe gitmek zorundaydı.
Sabah.
Sabahtı çok erken, ben unuttum çünkü unutmamış olsam daha erken kalkar sizler için çekerdik arkadaşlar. Bu seferlik unuttum ben onu. Bir dahaki sefer inşallah çizmelerimizi koyarken yine çekeriz değil mi?
Ben şu bir tane, şu bir tane daha şundan yiyeyim de.
Wow!
Çok iyi.
Ama o kadar yemek olmaz Talha. Çocuklara o kadar şeker kuru şeyler, şeyler yasak.
Talha mı?
Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlara tekrar görüşürüz diyelim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay yapalım arkadaşlara. Bay bay arkadaşlar. Öpücük ver oğluşum arkadaşlar. Öpücük öpücük. Sen de ver kızım. Babuş da versin, babuş da versin. Babuşu getirmedin. Babuş. Bay bay arkadaşlara, bay bay de. Hadi bay bay. Kulaklarını yesinler senin. Ne oldu?
Ağzından düştü.
Aman Allah'ım. Görmedik sayalım arkadaşlar. Yine görüşürüz. Hoşçakalın. Hemen kapatalım. <laughs> Bay bay.